Herkese selamlar. Hepiniz yepyeni bir Hearts of İron dört bölümüne hoş geldiniz dostlar. Maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Brezilya'yı ele geçirdik. Sonrasında Çin seferi için planlar yapmaya başladık. Ee, bununla beraber birçok yıkık dökük yer vardı. Oraların da tamirat işlemini sürdürüyoruz. Ee, aynı zamanda Brezilya'yı korumak için e, buralara hava kuvvetlerinden beş yüzer tane bırakmayı düşünüyorduk. Hemen buranın korumasını da halledeceğim. Ee, sevgili arkadaşlar, dünya fethini amaçladığımız, bütün dünyayı fethetmeyi amaçladığımız Hearts of İron dört serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Ee, bu arada izlediğiniz seri hoşunuza gidiyorsa videoya beğenerek destek olmayı ihmal etmezseniz çok çok sevinirim. Ve hala kanala abone değilseniz abone olarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz, bilginiz olsun. Her gün Samed Güngör Ekstra YouTube kanalına yeni video geliyor. Bildirimleri açın ki videolardan erkenden haberdar olun. Bu sayede e, bölümleri kaçırmamış olursunuz. Şimdi dediğim gibi geçen bölüm anlatmıştım. Çin'e saldırmayı planlıyoruz ya. Çin'e saldırmayı planladığımız için Çin'in uydu devletinin e, kenardaki köşedeki minik toprak parçalarının etrafını saracak kırk sekiz birimlik bir ünite oluşturmaya çalışıyorum. Bununla beraber iki tane yetmiş ikilik garnizon tümeni oluşturuluyor e, Brezilya tarafını savunabilmek adına. Bir tane kırk sekizliği de e, hazır olduklarında şuraya bir yere indirelim. Banglapor'a indirelim. E, bununla beraber Çin Savaşı e, bizi bayağı ileri taşıyacak. Yani fabrika miktarımızı inanılmaz derecede fazla arttıracaktır Çin Savaşı. Bizim işimize gelir. Piyadelerimize anti-tank verdik. Aslına bakarsanız gerçekleştirmiş olduğumuz Brezilya Savaşı'nda karşımızda sevgili Avrupa Birliği'nin olması ve Avrupa Birliği'nin kaliteli tanklarıyla canımızı okuması neticesinde bazı şeylerin farkına vardık. Bu farkına vardığımız şeylerden biri de muhakkak ünitelere anti-tank eklemek gerektiği. Anti-tank eklemezsen birebir de seni gerçekten çok çok üzüyorlar, çok çok yıpratıyorlar. Bu arada adamlara bakar mısın? Adamlar her yerine, her yerine abi mis gibi şey kurmuşlar. Hava üssü kurmuşlar. iki bin, iki bin, iki bin, iki bin böyle adım atıyorsun. Sürekli hava üssüne denk geliyorsun. Ve bu denk geldiğin hava üsleri e, adamların memleketini çok çok iyi şekilde savundu. Bombardıman uçaklarımı özellikle kaldırmadım. Bu bombardıman uçaklarım çünkü e, experience almış vaziyette. Bayağı gelişmiş konumdalar. Onları kaybetmek istemedim. Onları şöyle hafiften e, Çin'e bombardıman yapacak şekilde e, üçünü de böyle belli bir yere alsak çok tatlı olur. Aslında bir saniye. Buradaki üçünü de böyle şöyle al. altı bin tanesini de aynı yere getir. Buradan dağıtırız. iki iki.
Aslında fetih yapacak ordunun kontrolüne verebiliriz bunları ya. Tamam, geri kalanları da geldi. İkisi buraya. İkisi aşağı. Bu üçü mutlaka Çin'in başkenti e, Beijing'e lambur lumbur dalacaklar. Yani muhtemelen adamların sanayi kalbi buralardır yani. Buralara vuracaklar ya da ben bu adamların her birini e, generallere vereceğim ve generaller halledecekler. Aslında generallere vermek daha epik olabilir. Bunların hepsinin görevini bir iptal edelim. Görevini iptal ettikten sonra... A. Tankçılar eteçlenmiyor. Görev vermediğimizden dolayı mı eteçlenmiyorlar? Yo, görev olsa da eteçlenmiyor. Bombardıman uçakları eteçlenmiyor abi demek ki. Ne demek bombardıman uçakları generale eş-, eteçlenmiyor ya? Çok garip. Şimdi sevgili arkadaşlar, Brezilya tarafındaki ordumuz gelişip kendini güçlendirirken, e, tam kapasitesine erişmeye çalışırken bir yandan da biz buraların inşa işlemlerinin sona ermesini bekleyelim. Abi denizden çıkarma yememek adına adamlar baksana her yere naval base inşa etmişler. Her yere. Yani şeyleri var adamların. E, deniz çıkarmalarını engelleyen coastal fortları var. Ya bu adamlar bu kadar savunmasına şaşmamalı yani bu adamların. Gerçekten güzel savundular. Ama en nihayetinde bizden kaçamadılar sevgili dostlar. Ve dünyadaki en fazla kaynağa sahip olduğuma eminim. Zira dünyanın çok çok fazla bir kısmına sahibim. Buradaki adamların işi bitince bunları da Çin'e getireceğim. Aşağı yukarı bütün her şeyi, bütün herkesi Çin'e yığmaya çalışacağım. Ama elimizde e, sanırım şey eksiği var. Buraya bir tane şey dikemedim mi havalimanı? Var. Nerede? Burada. Abi elimizde yoğun miktarda e, Hunter eksiği var gibi ya. Yani yeterince uçağımız yok gibi hissediyorum. Bu arada her yeri kontrol altında tutmaktan inanılmaz derecede mutluyum. Evet farkındayım. beş yüz beş yüz beş yüz beş yüz uçakları deli divane bölüyorum ama e, hiç önemli değil. Çünkü asıl önemli olan şey elli K uçağın şu an hali hazırda görev yapıyor olması. Ve adamların iki yüz elli K uçağının oluşu. Heh. Üzücü. Ama elden bir şey gelmez. Çin'in ne gibi buff'ları var?
Çin full build yapmak üzerine kurulu ya. Evet evet, Çin yani bayağı kendini geliştirmek üzerine kurulu. Buralarda full anti-air vardı değil mi Brezilya'da? Ya adam bırakır mı arkadaş? Bir de bizim Rusya'dan aldığımız topraklara bak. Dımdızlak. Dımdızlak toprak vermiş bana Rusya. Madem Çin'e dalacağız, şöyle Çin'in etrafını bir anti-air'larla döşeyelim. Abi Rusya'dan gerçekten dımdızlak toprak satın almışız. Ha bu arada e, o işlemler bittikten sonra hafiften Brezilya'nın yollarını da fullleyelim. Sıfır level yol. Adam başkenti buraya taşıdı. Kimse bulamasın diye herhalde. Biz bir de şöyle Afrika tarafını da onlayalım. Abi bizim her yerde gücümüz, kuvvetimiz var ya. Her alanda yani. Teknoloji alanında var. Teknoloji alanının yanı sıra, gerçi teknolojiyi herkes fulllemiştir artık. Ulaşım konusunda iyiyiz. Teknoloji, bina yapımı. Ama hepsi bir yavaş yavaş yapıla dursun şöyle. Ya belli bir süreden sonra oyun o kadar yavaş ilerliyor ki seriye devam etmek gerçekten büyük bir problem haline gelmeye başlıyor. Oyun ciddi anlamda çok yavaş ilerliyor çünkü. Ben bu kadar yavaş ilerleyeceğine şahitlik etmedim. Neyse. Ee, hemen bakalım adamların antrenmanları bitmek üzere mi diye. Şöyle bir neredeyse hepsi antrenmanda level almak üzere. Ee, bazıları zaten iyi kademeye ilerlemişler bile. Aralarında durumu en kötü olanın bile e, experience'ı yüzde seksende. Yo. Durumu en kötü olan bir tane var. yüzde yetmiş üçte o. Abi yüzde yetmiş üçte ne yapıyorsun ya? Daha buralarda oturacağız yani belli. Bak bir gün ilerliyor. Saat yirmi dörde geliyor. Donuyor. Sonra tekrar ileri. Hani öyle seri seri akmıyor. Bir gün ilerliyor akıyor. Bir gün ilerliyor akıyor. Bu arada tekrardan bir save alalım. Yani gerçekten ortalığın içinden geçtik çünkü. Save almak bize daha çok fayda sağlayacaktır diye tahmin ediyorum. Tanklar çıkmak üzere mi? Evet, tanklar neredeyse sahaya inmek üzere. Garnizonlar da gelmek üzere ki e, aslında aa, biz neden elimizdeki garnizonlara antrenman yaptırmıyoruz? Abi hazır bir savaş halinde değiliz. Bence bütün garnizonlar olabilecek en iyi şekilde kendilerini geliştirmeliler. Yani bir çıkartma geldiğinde gerçekten tecrübeli, kıdemli askerlerle mücadele etmeli. Bu yüzden hemen hepsine antrenman emrini verelim. Zaten buradakiler full. Aşağıdakiler de çalışıyor. Peki. Allah'ım nihayet War Support yüzde yirmiye falan geliyor. Beyler sıfırdı en son geçenlerde.
Zaten şarkıma öyle bir tükürdünüz ki sırf stability yükselsin diye bir şeyler yapmaya çalıştık, onu da beceremedik. Hmm, adamlar ne biçim volunteer yolladılar ya. Şu European Union'ın askeri gücünde muhakkak bir sorun var abi. Gerçekten bir sorun var askeri gücünde. Bu herif yani ne biçim şey yapıyor. Ne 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 ne? Pardon? Ee, bir saniye bir daha göster. Bir şey göstermeyi unuttun. Recruitable Population Factor mü? Askeri alımı yüzde yirmi arttıran bir şeyleri var galiba. Kanka e, biz çıkalım mı? Bende de varmış o. Amerika'da falan var mı? Var var. Onda da var. Herkes askeri alımı arttırıyor deli divane. Zaten herifler dünya savaşına hazırlanıyor. Baksana bütün adamlar bize girecek yani belli. Ben de Çin'imini şey yapıyorum böyle. Çin'i falan temizliyorum. Bir nevi adamların işini yapıyorum aslında da neyse. Lan var ya, Çin'le müttefik olmak vardı şimdi. Ne güzel kafa rahat. Bu arada ekranı en geriden izlemek dışında bir seçeneğimiz yok sevgili dostlar. Ne yazık ki e, oyun çok çok yavaş ilerliyor. O yüzden e, askerlerin eğitimini, diğer durumları yavaş yavaş takip edeceğiz. doksan beş tane nükleer bomba üreten fabrikam var. üç günde bir nükleer alıyorum ki biliyorsunuz bu savaşta yüzlerce nükleer attım Brezilya'ya. Yüzlerce atıldı. Ve millet service by recruitment'ta. Ben yirmi iki milyon manpower bana fazla ya. Bunu bir tık kısayım. E bunu bir tık kısayım, en azından fabrikaların çıkış hızı falan artsın. Ya total manpower'ım düşse kaç yazar, anladın mı? Total manpower'ım düşse kaç yazar? Aslında yeterince ekipmanım var. Araştırma yapmıyorum. Bir şey yapmıyorum. Aylık popülasyonun artması için çabalayabilirim. Bununla beraber vergileri full düşürebiliriz. Sınırları açamıyorum ne yazık ki e, faşist olduğumdan dolayı. Ekonomiyi bir free trade alsam zaten üf. Uçarız da açmam. Askeri alımı bilerek kıstım ya. Askeri alım kıssam da bir sıkıntı olmaz zaten. Ya adamların öyle tomarla adamına karşı benim sahadaki askerlerim yeter de artar bile. iki nokta yirmi milyon garnizon.
Peki şu antrenman durumlarına bir bakalım. Adamların hepsi kendini geliştirmiş. Çok güzel. Arada patatesler yok. Çok çok iyi. Tamam. Ee, şimdi siz buradan ayrılıyorsunuz. Ve saldırı tümeni ordusuna geliyorsunuz. Buradan bu adamların bulunduğu bölgeye girip Çin'in etrafını siz de bir tur sarıyorsunuz. Bu arada Çin'e... Hayır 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 antrenman değil. Çin'e lambur lumbur girmece yok. Ayıptır. Çin'e lambur lumbur girmece yok abi. Çin'e normal gireceğiz. Bombardıman uçakları bekliyor. Aha, tanklarımız da oldu. Tamam. Buradaki tank da hemen... Tankçı generalim var mı bir tane? Var. Öğrenir, öğrenir. Buradaki tanklar hemen antrenmanlarını yapıyorlar. Antrenmanını yaptıktan sonra buradaki beşliği de komple Çin sınırına vereceğim. Buradakiler de yavaş yavaş Brezilya'yı terk ediyor. Peki e, oraya gidecek garnizon orduları eğitildi mi? Henüz eğitilmedi galiba. Yok, garnizon birlikleri hala eğitimini sürdürüyor. Yani ne kadar deneyimli üniteler kullanırsak bizim için o kadar iyi. Abi bak hadi benim ordularımın bir kısmı garnizon ordusu. Sen de nasıl bir nokta altmış dört K ila dört K arası asker olur ya sahada? Abi Avrupa Birliği çok güçlü çar. Beni de al. Beni de al, birleşelim ya. O kadar tehlikeli ki herif yani. Gerçekten çok tehlikeli ya. Aa, dünyanın geri kalanı versus o. Durdurabilir miyiz elemanı bilmiyorum ki. Bak normalde düşünüyorum. Düşünsene yani şöyle bir ülke var karşında ya. Bütün her yerin birleşimi. Hemen kapının önünde, dibinde, sınır komşun. Garanti savaşılır ya. Bilmiyorum, iki kişi kardeş kardeş de anlaşılabilir belki de. Emin değilim. Baksana. Hocam buraya niye roket verip duruyorsun? Şurada bir yerde de roket üssü vardı zaten. Oraya da mı roket verip duruyorsun? Otomatik doluyor abi heriflerin demek ki roketleri. Ya ben hiç roket üretmiyorum ama. Onu ne yapacağız? Otomatik mi üretiliyor? Ya da şey mi böyle milletten mi arakladık? Milletten mi çaldık? Herhalde arakladığımız roketler abi. Bilmiyorum.
Tanklar, artileriler, support ekipmanlar hepsi çatır çutur kırılıyor. Çatır çutur. Birimlerimiz bir yandan ilerlemeye devam ediyor. Bütün hepsi Brezilya'yı terk etti. Yavaş yavaş. Baksana abi, Afrika'nın buradan jet hızında geçiyorlar ya. Niye? Çünkü her yer level on. Her yer level on sur. Medeniyet çünkü, medeniyet. Fethettiğimiz yerlere medeniyet getirdik kardeşim. Medeniyet. Ama bir türlü stability gelmedi. Fethettiğimiz yerlere götürdüğümüz medeniyete rağmen. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Çin'e su sabun dedirtmeden böyle ansızın bütün ordularımla yüklenirsem bence ben bunları patlatırım. Baksana bütün sahalarında savunmaları da yok. Aha. yetmiş ikilikler hazır. Canım sen gel, ayrı bir garnizon. Buraya gel. Ee, Brezilya garnizonu. Sen gel. Sen de Brezilya garnizonu. Böyle. Böyle. Brezilya tarafını savunamayacağım için e, bu kadar fazla koydum adamları. Ya bunu genel Amerika savunması olarak da değerlendirebiliriz aslında. İkisine de aynı yeri savundursak ne olur? Buraya bir tane yetmiş ikilik yetiyormuş aslında. Yetmez. İkisine de aynı yeri savunduracağım. Ha, sadece limanlar değil de burada paraşütçülere falan da dikkat etmek lazım. Bak bir şey söyleyeyim mi bu arada? Brezilya deli gibi farm yapıp öyle savaş ilan etmiş bize. Herif deli gibi farm yapmış abi, belli. Tamam, yetmiş ikilikler oraya doğru ilerlesin. Oraya gittiklerinde onlara da antrenman yaptıracağım. Tanklar henüz kendine gelemedi. Rusya'daki garnizon e, henüz e, upgrade'lenemedi. Bütün herkes bir upgrade'lensin. Bakarız her çaresine. E, burada birlikler ilerliyorlar mı? İlerliyorlar. Çok çok iyi. Herkes konumlarını alsın. Büyük bir Çin savaşı başlayacak. Çin'e daldım diye de artık yani bana kim kızar bilmiyorum. Ee, birader sen Çin'e mi savaş ilan ettin diye şurada e, belki Peru dalabilir. Her şey olabilir. Paraguay, Bolivya, ne bileyim Ekvator falan şey yapar. Artık bilmiyorum. Gerçekten boş birine dalmaya korkuyorum ya. Şurada misal atıyorum Tayland'a savaş ilan edeceğim. Bakalım Tayland'ı korumaya kim gelecek? Arjantin falan gelse aslında efsane olur ya. Buralara garnizon yerine normal asker mi yığsak aslında? Her birinin etrafına böyle. Oy, tatlı olabilir ya.
Garnizon yerine adam yığıp, yani Çin savaşında muhtemelen kimse kimseyi korumaz da Çin dışı savaşlar için buraların etrafını bir sarmak lazım. Çünkü adamların gelip ansızın işimi bitirmesini istemiyorum. Buralardan geçerken insanlar zorlanıyor tabii ki haliyle. O Rusya'daki garnizon neredeyse full. Bekleriz anam. Bekleriz de sanki adamların experience'ı düştü aniden. Birilerinin experience'ı düştü gibi. Rusya tarafındakiler neredeyse fullenmek üzere. Tamam, Rusya'nın birinci savunması. Afrika'da durum ne alemde? Aa. Dur bakalım, şunu beklerim. Afrika'nın bir numaralı savunması neredeyse fullemiş. Abi deli gibi antrenman yaptırıyorum bu arada. Deli gibi. Ee, merhaba. Bu arkadaşları Çin Savaşı'nda kullanacağım. O yüzden bunları bir kenara alıp şöyle ikiye bölüp e, bu arkadaşlara birer general sağlayıp hemen onların şu bölgelerin etrafını sarmasını sağlayabilir miyiz? Teşekkürler. Onlara bir de şöyle em, dikkatli olmamız için bir işaret verebilir miyim? Veremiyorum galiba. Şöyle eşittir işareti iyi olacaktır. Ama rengiyle oynayamıyorum. Neyse tamam. Ya bu adamlar mekanını alsın. Buraya e, kazabildiği kadar şeyini kazsın. Buralardan aniden birilerinin ratatouille diye fırlamasını istemiyorum. O yüzden fulle burayı. Fulle şurayı. Çin savaşı esnasında buralar sıkıntı olur. O yüzden oraları fulle. Abi yok, ben Çin'in içinden geçerim ya. Ben Çin'in içinden geçerim gibime geliyor, bilemedim. Şimdi Afrika'daki çocuklar full mü? Full. Afrika'nın ikinci birliği fulllemek üzere. Afrika'nın üçüncü birliği full. Tamam. Rusya'nın birinci birliği full. Rusya'nın ikinci birliği full. Ha, gurur duyuyorum var ya, böyle antrenmanlarını fulllediler ya. Artık experience'ları mükemmel.
Hadi bakayım Hindistan'ın son birliği. Hindistan'daki son bir asker kalmış gelişmedik. O da full. Aslanlarım benim. Arap Yarımadası'nı savunan ordu. Daha zamanı var. Anadolu'yu savunan ordu. Hadi aslan parçaları. En önemlisi sizsiniz zaten ya. En önemlisi sizsiniz abi. Anadolu asla düşmemeli. Asla düşman işgali yüzü görmemeli. Peki. Afrika'nın iki numaralı garnizonu da full. Şimdi Brezilya'daki garnizonlar çalışmaya başlayacak. Tankların daha eğitimine çok var. Çatır çutur artileri ve support ekipman kırdık ha. Çatır çutur kırdık. Bu arada bütün birliklerimiz upgrade'li mi? Upgrade'li. Battle Tank'ın ee, bir tık daha upgrade'ini versek. Evet abi. M K dört Battle Tank. Bütün özellikleri fullenmiş bir Battle Tank. M K dört uçak. Bütün özellikleri fullenmiş bir uçak. Artık herhalde bunları evet Ankara'dan yerleştirmeye başlamışız. Elimizde kullanacağımız bayağı uçak var ya. elli K'lık uçak stoğumuz var abi. elli K'lık uçak stoğu. Bu muazzam bir şey. Güzel bir şey yani. Şimdi şöyle yapmak istiyorum. Şu tanklar hala olmadı mı? Olmadı. Anadolu'daki baba yiğitler görevini başarıyla yerine getirdi mi? Getirdi. Tamam. Anadolu'daki baba yiğitler de dursun. Şimdi arkadaşlar şu son tank bölüğü de kendine geldiğinde Çin'e bir savaş ilanında bulunacağız. Ee, yani bütün ordular burada hazır. Bütün saldırı tümenlerim burada hazır bir şekilde bekleyecek. Ee, Çin'in etrafına uçak yerleştirmeden, uçak döşemeden bunları yarıp atarız diye tahmin ediyorum. Çünkü Çin evet ekonomisi çok güçlü bir devlet olabilir ama bize karşı ayakta durabileceğini hiç zannetmiyorum. Yani özellikle hani bütün ordularımın yüklenmesiyle beraber mahvolacaktır. Ee, belki bazı yerlere bombardıman saldırısı gerçekleştirebilir ama yani Anadolu gibi e, ya da diğer bölgeler gibi ekonomimizin kalbi olan yerlere kesinlikle saldıramayacağını düşünüyorum. O yüzden e, sıkıntı yok. Son tankımızın eğitilmesini bekleyeceğim. Bütün tanklar fullensin. O orduyu da Çin'e çekeyim. Artık gelecek sefere Çin savaşı. Bu Çin'in e, minik bölgelerini koruyan elemanlara da mı bir antrenman yaptırsak acaba? Ha, siz de bir kendinizi geliştirin. En nihayetinde zaman var, ekipman var, her şey var abi. Ve manpower gelmeye devam ediyor deli divane. Muah, mis.
Al al. Sen servis by equipment'ı alıp ikiniz de kendi canınızı okuyun abi. Benim her şeyim hızlı. Ben takır takır bütün işlerimi hallediyorum. Yollar, binalar, anti hava üsleri. Zaten Çin'i de aldıktan sonra oradan gelen fabrikayla her yeri full anti hava üssü yaparım ben ya. Tık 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 tık. Ha, burası çok sıkıntı. Ben burayı salarım bu arada ya. Bura çok sıkıntı. Ya da e, buradaki limanı falan fullleyip bir direniş göstermeye çalışabiliriz burada. European Union Savaşı'nda. Buraları onlarsın bir ara. Kaliningrad. Burası imkansız savaş ya. Burası imkansız savaş. Hmm. Buraya koyduğumuz uçakları parçalarlar bence. iki bin tane uçak koyalım diyeceğim de. Buraya koyduğumuz uçakları parça pinçik ederler. Şimdilik beş yüz taneyi atom yemesin diye koyuyorum burası. Biliyorsunuz yani geçenlerde şuraya e, şey yapmayı unuttum. Adamlar atomladı bizi. E, üzücüydü. Siz niye yorgunsunuz lan? Ha, Arap Yarımadası garnizonunu durdurmayı unuttuk. Tamam dur. Siz de fullsünüz. Ada garnizonu. Madagaskar dur. Madagaskar'daki adamlar da full. Sri Lanka dur. Sri Lanka'daki adamlar da full. Abi ada garnizonu, Anadolu garnizonu, Arap Yarımadası garnizonu, Brezilya garnizonu hariç her şeyimiz çok iyi. Tanklar da kendine geldi. Tamam o zaman. Bu saldırı tümeni de şu komutaya katılır. Bu komutan da hemen Brezilya'nın etrafını sarar. Üç tane Maraşal elindeki tam teşekküllü orduyla Çin'in etrafını sarmaya gidiyor hocam. Ve o kadar hızlı gidiyor ki. Çünkü her yere yol yapıldı, her yere yapılar inşa edildi. Gürcistan keşke NATO'da olmayaydı. O zaman neler ederdim ona. Ee, Ukrayna'yı falan da alırdık şöyle ne güzel. Abi artık zaten biz versus NATO yani arada bir Çin kaldı işte. Çin'de öylesine var. Avustralya, Yeni Zelanda buralara Amerika'yı devirdikten sonra gireriz. Endonezya, Malaya. Gel gel bütün ordular gelsin. Sen de deli gibi hücum etmeyeceksin. Normal hücum. Bütün herkesin görevi belli. Bütün herkesin görevi şuradaki Şangay'a ulaşmak.
Malak gibi bir savaş planı değil mi? Ben ne bileyim, vurdum mu içeri gireriz diye düşünüyorum ama ne kadar malak gibi bir savaş planı da olsa. Bence vurdum mu içeri gireriz ya yani. Bir vurdum mu ne bileyim atıyorum Çin'in e, şurada bir yerde kamyonunu devirir. İçeri bir gireriz abi. Labada lubada labada lubada bütün Çin bizde. Şuradaki ordular da tecrübe kazansın. Brezilya'dakiler de antrenman yapıyor. Sevgili arkadaşlar, şimdilik videomuzun sonuna gelelim. İzleyen, vakit ayıran herkese teşekkürler. Gelecek bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.